Yayınıma hoş geldiniz. Geçen günlerde Kremlin'den Medvedev TB2 Bayraktar'la ilgili hiç hoş olmayan sözler sarf etmişti. Kuyruk acısı çok çünkü. TB2 SİHA Bayraktar özellikle Rusya'ya büyük kayıplar verdirdi. Özellikle büyük bir devletle savaşırken nasıl etkili olacak diye merak edilen TB2 SİHA Bayraktar sınıfı çoktan geçmişti. Gelin sizi Yılan Adası'ndaki TB2 SİHA Bayraktar'ın Rus Mi-8 helikopterini vurduğu ana götürelim. Şimdi bu görüntüleri izleyince Medvedev vodkalı hali geçince ne diyecek acaba? Evet, o görüntüleri bir izleyelim isterseniz. Asker indiren bir helikopter var. TB2 Bayraktar birazdan mühimmatını bırakacak. Tarihe geçmişti. Bir SİHA'nın helikopter vurması. Şu anda gördünüz. Affetmedi. Yani karadaki hedefleri anlarız. Özellikle hareketli hedefleri anlarız karada. Bir de hava aracını vurmak neydi? Gerçekten TB2 SİHA Bayraktar sınırlarını zorlamıştı. Muhteşem bir atıştı. Hala tabii ki hafızamızda hiç unutulmayan bir an. Asker indiriyor Yılan Adası'na Rus helikopteri. Ve o anda olanlar oluyor. Bazen hatırlatmak gerekiyor bu görüntüleri. Evet, şu anda helikopter tamamen tuz buz oldu diyebiliriz. İşte böyle. TB2 SİHA Bayraktar destan yazmaya devam ediyor. Devam etmeye de devam edecek diyelim. Daha nice sürprizler. Çünkü yazılım güncelleniyor. Daha çok birçok tabii ki özellikler yenileniyor. Her şey düşmanın konseptine göre değiştiriliyor. Olanlar düşman oluyor. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.